Pamuk, Karan, kurcalamıyorsunuz değil mi oraları?
Hayır anneciğim, kurcalamıyoruz. Biz sadece oynuyorduk. <laughs> Pamuk birazcık da ben gireyim. Ya bana ne ya, ben de gireceğim.
Yakınlaştırır mısın Ateş?
Aa, bakın bir sığınak buldum. Birazcık darmış, çıkartayım. Çıkayım ben şuradan. Ben de gireyim. Burada şişeler var. Cam kavanoz var. Ben de kemirmek istiyorum ya. Ben de cam kutudan girdim. Eyvah. Biz şimdi çok geri dönüşüm kamyonuyla geri dönüşüm olarak
Ateş, seslendirme, sen kedileri çek anneciğim.
robot kediye dönüşeceğiz. Seslendireceğiz. He mama. Hala bu niye kutu burada? Hala çözemedim. İyi, ben de gireceğim bu sığınağa. Çıkamıyorum. Yardım edin. Çıkamıyorum. Çıktım.
Ateş yeter. Tamam yeter.
Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Şimdi biz kurcalamaya devam edelim annemiz görmeden.